İstersen bütün bunları geri veririz.
Eve götür bunları, sonra şirkete gel.
Peki efendim.
İçindekileri yırtmak istiyorum. Sokağa atalım, duyunca delirsin.
Çocuklar, çok üzüyorsunuz babanızı.
Sana ne? Ne karışıyorsun sen?
Oysa o ne kadar sever sizi. Oyuncaklar, elbiseler, şekerler, pastalar gönderirdi benimle.
Hiç bile göndermedi. Yalancı.
Kaç defa getirdim, rahmetli annenize de para gönderirdi.
Annemize para mı? İyi ezberlemişsin yalan söylemeyi. Bizi mi kandıracaksın sen? Onun şoförüsün tabii, para alıyorsun.
Babanıza benzemem, çarparım ha!
Çarparmış. Yok be. Babam da hemen kovar seni. Öyle değil mi Ahmet? Evet. Hadi sür arabayı şoför.
O yaşta çocuklara kin, intikam, öç aşılanır mı? Annelik bu mudur? İnan çok şaşkınım.
Sabredeceksin. Nermin'in öğrettiği gibi bir canavar baba olmadığını ispatlaman lazım.
Ev bir anda karma karışık oldu. Selma'ya, Ferit Bey'e söylediklerini duysan çıldırırsın. Yabana davranışları, bile bile nispet vermek için yaptıkları inan olacak şey değil.
Sabır ve hoşgörü. İkinizin de başka hiçbir çaresi yok. Senden uzakta, sevgisiz büyümüş iki çocuk. Seni devamlı kötüleyen ağır, hasta bir ana. Başka ne bekliyordun?
Haklısın. O iki yavrum bir gün şefkat ve mutluluk görmedi. Yüzleri gülmedi hiç.
Bağırarak, korkutarak bir yere varamazsın. Onları ne kadar sevdiğini ortaya koy. Bilsinler, tanısınlar seni.
Doğru. Haklısın.